KM Oyunda'dan herkese merhaba, ben Mert. Bugün sizlerle Minecraft'ın bilinmeyenlerin ikinci bölümüyle beraberiz. Trambolin yapmayı göstereceğim bugün size. Bazı videolarda gördüm. Zaten ya yeter be. Bu ne? Kesin şeydir. Seçimler için geçiyor ya böyle koca koca kamyonlar, bakayım. Onlardan ya. Bıktım artık. Her neyse. Şu yapmayı göstereyim. Yani dediğim gibi onlar da TNT'den yapıldığı için yapıldığı yerin yani yapısına zarar veriyor. TNT patlatıyor, her neyse. Herhangi bir blok kullanıyorsunuz. TNT, kızıltaş, düğme ve içi su dolu kova. Blokları koyun böyle. Uzunluğu önemli değil, genişliği de önemli değil. Ortaya da bir tane blok. Düğmesi, kızıl taşlar şöyle. Yine geliyor. Bakayım. Yok, gelmiyor. Şey geliyor zannettim. Seçim arabası. Bu kadar. Burayı da TNT. Zemin fark etmiyor bu arada. Kum olur, ahşap olur. TNT koyduk, evet. Su kovasını koyuyorsunuz. Bu kadar. Bu şekilde gördüğünüz gibi herhangi bir blok, kızıltaş, TNT, içi su dolu kova ve düğme. Her neyse, fırlatalım kendimizi, hadi bakalım. Hadi. Oba! İşte bu kadar. Lan dondu. Fraps dondu bir. Bu kadar işte, istediğiniz kadar yapın, zarar da verme bir yere. Bu videoda bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.